Sonsuz hayat. Ne zaman söylense bir fantezi gibi tınlar kulakta. Ölümün olmadığı bir yaşam hayali, sonsuzlukla mühürlenmiş bir ömür. Bazen dilek olur bu, bazen bir korkunun ters yüzü. Ama nedense hep büyüleyici gelir kulağa. Oysa, durup düşününce, sonsuzluk dediğimiz şeyin tam da içinden geçiyoruz belki de. Sadece yanlış yerden bakıyoruz. İnsan, yalnızca yaşadığını bilir. Sadece varlıkla temas kurar zihni. Çünkü hatırlamak bile hayata aittir. Yani yaşarken yapılabilen bir eylemdir. Ölen, öldüğünü bilmez. Tıpkı doğmadan önceki halini bilmediği gibi. Doğmadan önce bir şey hissedemedik değil mi? Ne mutsuzluk, ne umutlu, ne bekleyenimiz vardı, ne geç kalanımız. Kimse bugün de gelmedi diye üzülmedi bizim için. Çünkü yoktuk. Hiç var olmamış biri için özlem duyulmaz. Ve belki de ölüm de tam budur. Bir yokluk hali, bir sessizlik. Ama insan için değil, geride kalanlar içindir bu eksiklik. Ölüm, ölenin değil, yaşayanın sonudur. Kimi kaybettiysek bizim için biter. Onun varlığı bizde tükenir, onunla geçen zaman bizde sona erer. Ama kendisi hiçbir zaman o sona şahit olamaz. Çünkü ölümle birlikte tanıklık da biter. O yüzden bir insan hayatına nokta koyamaz. Ve nokta koyulamayan her cümle gibi, o da bir anlamda sonsuzdur. Sonsuzluk, varlığın kendisinde değil, farkındalığın yokluğundadır belki de. Yaşam sadece yaşanırken bilinir. O yüzden biz aslında hiçbir zaman ölümün ne olduğunu bilmeyiz. Çünkü hiç kimse ölümün içinden konuşmaz. Ölenin sustuğu, yaşayanın anlam yüklediği bir durumdur ölüm. O yüzden son gibi gelir bize. Ama belki de bir son değildir aslında. Sadece bizimle birlikte biten bir iz, bir izlenim. Gerçekten var olan şey yaşanandır. Ve yaşanan her şey fark edilerek anlam kazanır. Fark edilmeyen bir son, son mudur gerçekten? Bilemeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz, ölen, yaşamına nokta koyduğunu hiç bilemez. Ve nokta koyulmadıkça hiçbir şey tam anlamıyla bitmez. Sonsuzluk dediğimiz şey, belki de yaşanmışlığın, bilincin dışında kalan her şeydir. Ve bu yüzden her insan sonsuz yaşar. Öldüğü anı bile fark etmediği için, o çizgi hiç çekilmemiştir. Ölümsüzdür ölüm ve sonsuzdur hayat.